Hoş geldiniz. Buyurun buyurun. Buyurun efendim.
Ay Allah'ım ya.
Buyurun. Nasılsınız, iyisiniz?
Buyurun. Şöyle bırakayım. Ah be Demir, ah be Demir. Neredesin be oğlum ya? Yine kayboldun. Uf, Allah Allah. Geç şuraya.
Evet, buyurun mantılar.
Bizim değil abi.
Ha. Mantılar geldi.
Biz söylemedik birader.
Celal Baba Bey.
Buyurun.
Mantılar nerenin?
Masa üç.
Numara benim değil diyor. Niye yalan söylüyorsunuz oğlum?
Bizim değil abi bunlar.
Babam mı yalan söylüyor?
Aa, Şüphem ne oldu?
Mantıların sahibini bulamıyoruz.
Ay onlar içerini sen ver bana. Hadi sen servise git. Geldi mantılar.
Size zeki bir boşnak havası var, değil mi? Peki. Şu telefona bakar mısınız lütfen?
Tamam ben bakıyorum, ben bakıyorum tamam. Hah, tam zamanında geldiniz. Ayşen sen servise geç. Sevda, Süheyla'nın ayakta duracak hali kalmadı. Hadi sen de biraz ona yardım et.
Demir. Oğlum boğazın ortasına şato yapmışlar.
Buradan mı kaçıyor şimdi Ateş Efendi?
Vallahi ben saygı duydum.
Duyarsın kocan tabii.
Sus be zevzek.
Gülriz Hanım, misafirleriniz geldi.
Tamam, teşekkür ederim Canan. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gülriz Hanım. Siz aradığınızda söylemiştim müsait değilim diye. Ee, Demir'le birlikte dükkan için alışveriş yapıyorduk da.
Anladım.
Ben de şimdi Yasemin buraya gelince yalnız bırakmayayım dedim. Hani malum abiniz biraz sabıkalı ya. Ama bir sıkıntı yok yani siz, siz konuşun ben dışarıda beklerim. Şey değil yani.
Yo yo, iyi oldu aslında senin de geldin. Buyurun geçin. Ah. Lafı fazla uzatmayacağım. Sizden yardımınızı istiyorum ben.
Yardım derken?
Yasemin, Ateş'in bir an önce o mahalleden ayrılması lazım.
Ha şu mesele.
Bakın, Ateş orada kaldığı sürece abim mahallenize zarar vermekten asla vazgeçmeyecek. Ya ailenizin zarar göreceğini bile bile Ateş'in yanında olmaya devam mı edeceksiniz?
Şimdi Gülriz Hanım, bizde gelene git demek diye bir şey yok. Ateş kendi istediği sürece çatı katında kalır.
Yasemin, sen Ateş'in eşisin. O mutlaka seni dinler. Ya buradaki imkanları da görüyorsunuz. Yani yarın öbür gün çocuğunuz olduğunda ne yapacaksınız? O çatı katında mı yetiştireceksiniz onu?
Ya Gülriz Hanım hayırdır üç, beş, yedi, dokuz siz her seferinde niye bizi aşağılıyorsunuz? Hayır ben bir şey anlamıyorum yani. Ben bütün aile, bütün ailemiz bizim çatı katının altında büyüdük. Ne olmuş nesi var ya?
Ha, bir dakika, bir dakika, yanlış anladınız.
O zaman yanlış anlatmayacaksınız. Hadi size iyi günler.
Aa, Yasemin sen bana yardım edeceksin değil mi?
Ben size yardım ederdim Gülriz Hanım. Ama siz yardım mı istiyorsunuz yoksa bizi aşağılamak mı ben anlamadım. Demir haklı. İyi günler. Demir.
Nedir böyle ya, bizi aşağılayıp duruyor çatı katı çatı katı. Lan neymiş çatı katı? Bu da çatı katı.
Evet haklısın, sus tamam hadi.
Bunda teras da yok, bir tane çiçek yok.
Evet. Evet bizim terasımız daha büyük ayrıca.
Şu arabadaki bizim gelin hanım değil miydi?
Ee, evet.
Neden gelmiş? Ha anlaşıldı, paraları bitti herhalde. Ben söylemiştim. Bu kızın Ateş'le evlenmesinin tek nedeni...
Hayır abicim, ben çağırdım.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Bir şey yapmaya çalışmıyorum, merak etme, seninle aynı saftayım. Ben de en az senin kadar Ateş'in bu eve dönmesini istiyorum. Ama sadece senin gibi şiddet taraflısı değilim ben. Benim yöntemlerim daha farklı. Hı hı. Böyle kırıp dökerek, savaşarak olmayacağını biliyorum. Bırak ben kendi yöntemlerimi halledeyim, olur mu? Savaşmaya gerek yok.
Sevgili kardeşim, hiçbir savaş savaşmadan kazanılmaz.
Abi sen iyi misin?
Gayet tabii iyiyim. Şahaneyim hatta. Şahane!
Demir, sen bu Gülriz Hanım'ın söylediklerini çok kafana takma olur mu?
Yok ya, ne takacağım. Sadece hani güzel bir gündü, kadın içine turp sıktı biraz.
Evet. Yalnız bunu Ateş'e söylemeyelim olur mu?
Yok ya, ne söyleyeceğiz? Sen söylemesen ben hiç söylemem zaten.
İyi tamam, aramızda sır.
Ne sırrıymış o?
Ayşen, niye öyle sessiz sessiz yaklaşıyorsun ya arkadan?
Dükkanda bir işim vardı. Neyi söylemiyorsunuz Ateş'e?
Halasıyla görüştük.
Niye?
Tutturdu konuşalım diye.
Ee?
E'si işte Bana yardım edin diyor. Ateş dönsün diyor. Mahalleniz daha çok zarar görecek diyor. Yaşanan her şey bir anlık hevesle diyor. Diyor da diyor işte.
Yani şimdi bak heves mi değil mi bilmiyorum. Ama hani ben bir düşündüm yani. Bir insan öyle bir yerden niye çıkmak ister?
Vallahi onu ben de düşündüm. Ama gördüklerimizin bizi etkilemesine izin vermeyelim Demir.
Ya ne etkilemesi kızım? Yani etki, etkilemek falan değil de hani şimdi herife ne diyeceğiz ki yani?
Tabii yani git denmez ki.
Ne gitmesi? Gitmesin zaten. O giderse ben de gitmek zorundayım. Ben Yalı'ya gitmek istemiyorum.
Karısı olarak mecbursun.
Kimse hiçbir yere gitmek mecburiyetinde değil ya. Ne alakası var? Kimse bir yere gitmeyecek. Zaten bu mevzu da bizim aramızda sır olarak kalacak. Tamam mı Ayşen?
Tamam.
Tamam. Hadi.
Ay Demir.
Ya gerçek aşksan?